Hocam sizinle video çekmeye başladıktan sonra ben de finansal durum hakkında daha çok düşünmeye başladım. Biliyorsunuz B E S'e başladım. Onu, evet, biraz çocuklara başladım hocam şimdilik.
Bireysel emekliye süper. Çocuklara mı kendi?
Kendi yaşım biraz geç olduğunu düşündüm. Siz buna ne dersiniz bilmiyorum ama geç değil.
Yo, geç değil ki. Geç daha iyi.
Geç daha mı?
Çünkü niye söyleyeyim? Çünkü bireysel emeklilikten para almak için en az on sene kalmak gerek ve de elli altı yaşına gelmek demek. E mesela diyelim ki birisi kırk beş yaşında başladı, elli altıya daha hızlı geliyor.
Daha hızlı geliyor.
Anlatabiliyor muyum?
Ama bugünkü sormak istediğim konu şu hocam. Ben ne kadar para kazandığımı bilmiyorum hocam. Çünkü küçük işletmelerin böyle problemleri var. Sürekli alıyoruz, veriyoruz. Şirket hesabından kullanıyoruz. Özel işlerimizle şirket işi birbirine karışıyor. Bunu nasıl çözebiliriz?
Evet, bu çok temel bir sorun. Bu serbest meslek sahibi olanlar, esnaf olanlar, kendi işleriyle uğraşanlar genelde iki bütçeyi ayırmıyor. Hangi iki bütçe? Aile bütçesi, yani ev bütçesi diyelim ya da kişisel bütçe ve şirket bütçesi. Şimdi olay zaten buradan başlıyor. Mesela diyelim ki sizin şirketiniz herhalde bir para kazanıyor. Kazandığınız paradan şirketin bütçesini böyle elinize atıyorsunuz, para alıyorsunuz, harcıyorsunuz. Öyle mi?
O gün çocuğun okul taksidi oluyor. Oradan veriyoruz.
Aa, peki hemen ben bir şey önereceğim. Ben buna karpuz prensibi diyorum. Neden karpuz prensibi diyorum? Çünkü karpuzu böyle e, dilimleriz ya. Dilimlediğimiz zaman ne olur? Karpuzun dilimleri olmuş olur. Ve bütçede de neyin nereye gideceğini bu dilimlere bakarak verebiliriz. Şimdi ortada bizde bir karpuz var. O karpuzu ayırmak lazım. Böyle işte bıçağı koyduğunuz gibi pat diye ikiye ayrılır ya en güzel karpuzlar böyle. Şimdi karpuzu ikiye ayırdık. Bu tarafta ev bütçesi duruyor. Bu tarafta iş bütçesi duruyor. Bu ne demek? Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen formülü söyleyeyim. Şimdi diyelim ki insanlar normal iş yerinde çalıştıkları zaman bir maaş alıyorlar. O yüzden kendi iş yeri olan insanlar kendilerine şahsen maaş vermeliler. Demeliler ki bu ay benim maaşım bu kadar, gelecek ayda bu kadar. Ve kişi bildiği zaman mesela diyelim ki benim maaşım elli bin lira, yüz bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira, iki yüz bin lira her neyse şirketin bütçesine göre kişi diyecek ki ben buranın patronuyum, benim burada bir emeğim var ve o emeğin karşılığında ben bir maaş alıyorum. Ve kişi aile bütçesini o maaşın içine yedirmeli ve sokmalı. Yani bir karpuz var dedik, karpuzu ikiye ayıracağız. Karpuzdan bir dilim alacağız. O dilimde o kişinin nesi? Maaşı. Ne demek istiyorum? Yani normal bir yerde çalışıyormuşuz gibi kendinize maaş vereceksiniz. Ve böylece bileceksiniz. Çünkü o gelir düzenli bir gelir olmalı. Çünkü temel şey burada konu düzensizlik. Bir ay iş daha fazla olabilir, bir ay daha az olabilir ama Maaşı öyle bir yerde tutmak lazım ki düzenli olarak her ay geliyor. Eşiniz de rahat eder, siz de rahat edersiniz. Net mi burada yani? Bunu yapmak zor gelir mi?
Bunu yapmak e, güzel hocam. Tavsiyenize uymaya çalışacağım. Bundan sonra gelirimi ve giderimi kağıt üstünde yazacağım hocam.
Evet, yani gelir gideri yazmak lazım ve o kişinin, yani şirketin patronunun maaş almasından bahsediyorum. Küçük esnaf, bakkal olabilir, kuaför olabilir, küçük işletmeniz olabilir. Ama burada sizin kendi gelirinizi bilmeniz çok önemli. Çünkü şu oluyor, mesela diyelim ki oğlunuz var, şirkete geliyor. Diyor ki baba bana para lazım, bir şey almam lazım. E git diyorsun, kasada ne var? Ya muhasebeciden al ya da daha küçük bir yerse işte kasa varsa al sana diyorsun, vereyim yirmi bin lira. E ne o şimdi? Ne oldu şimdi burada?
Herhalde kendi maaşımı belirleyemedim hocam. Ben o yüzden düşündüm biraz önce.
Anlıyorum. İşte ya insanın oğlu gelir, kızı gelir, eşi gelir filan. E kendi alır derken e, eve giderken mandalina almak istediniz. E ne oldu? Oradan bir para aldınız iki bin lira filan gibi. Yani bunun sonu yok. O yüzden şirket ve kişinin aile bütçesi karpuz gibi pat diye böyle ortadan ikiye ayrılmalı. Kişi maaş almalı ve kişi normal bildiğimiz herkes gibi o maaşın içinden geçiniyor olmalı. Eğer kişinin maaşı yetmezse ne olmalı? Kişi zam istemeli. Kimden? Kendinden. <laughs> Böyle kendi kendinize konuşacaksınız. Merhaba, bana biraz zam verir misin? E şimdi bir taraf patron olacak, bir tarafta çalışan olacak. E şimdi herkes tabii çalışanına zam vermek ister ama zam ver ver nereye kadar? Şirketi de ayakta tutmak lazım. Değil mi? Mesela e, sizin için kaç para maaş olacağını çok iyi hesaplayabilirsiniz. O zaman ev bütçesi lazım. Evde bütçe yapıyor musunuz siz Ali Bey?
Yapmıyorum hocam. <laughs> Utanarak söylüyorum.
Eyvah, spontane, spontane soru oldu. Şimdi ev bütçesi yapmak lazım. Yani evde hanımla oturun. Neye ne kaç para gidiyor? Aslında bizi kaç aylık, kaç paralık bir maaş kurtarır? Eşiniz diyecek ki şuna bu gidiyor, buna bu gidiyor, buna bu gidiyor. Senin maaşın şu kadar olmalı. Siz diyeceksiniz ki valla o kadar olamaz çünkü o kadar para yapmıyoruz. O zaman bu kadar filan deyip orada bir, yani hem evdeki eşle olan bir konuşma var. Hem kendinizle olan bir vicdani bir konuşma var. Hem de hem ailenin bütçesini göreceksiniz hem de şirketin bütçesini göreceksiniz.
Eşim sizi dinledi galiba hocam. Bana şey dedi geçen gün, artık bana aylık bir nakit para ver, ben oradan harcamak istiyorum dedi.
Haklı.
Onu ben daha uygulamaya geçiremedim hocam.
Haklı çünkü şöyle söyleyeyim. Ev kadınının, eğer eşiniz ev kadını, ev kadınının maaşı olması lazım. Her ay eline ne geçeceğini bilmesi lazım. Hatta bunu ayrı bir videomuzu yapalım. Yani ev kadının yaptığı emek, bir de böyle genelde hani gün nasıl geçer bilinmez filan, hani hakkı ödenmez, çok emeği vardır ama eline maaş geçmez. Zaten maaş çalışmayan tek hani şey türü, meslek türü gibi baktığınız zaman. O yüzden aylık olarak o aile bütçesinin içinden diyeceksiniz ki bu aile bütçesi işte yüz lira. Onun işte ne bileyim bu aile bütçesinin yetmiş lirasını hanım yönetir.
yetmiş lirayı ona vereceksiniz maaş olarak, onu bunu her şeyi yapacak gibi. Yani burada e, serbest çalışanlarda eşlerinin de bir maaş gibi aylık olarak aldığı bir şey olması lazım. Ben bunun adına harçlık demeyi sevmiyorum. Ne demek o? Çocuk mu? Değil. Yani bir yetişkin kişi. Hani burada da ben şey görüyorum, yani ev kadınının aldığı maaş olması bana daha güzel geliyor. Harçlıktan ziyade. Anlatabiliyor muyum? Bir de ev kadını da eğer kendi de çalışıp para üretmek istiyorsa, ki bence çalışmalı. Evden de yapılabilen bir sürü şeyler var. Onu da ayrı video yapalım sonra hatırlayıp. E, baktığımız zaman o da ne oluyor? O da kendi karpuzunu oluşturuyor orada. <laughs> O da diyor ki önce çalışmaya başlıyor falan. O da kendisine ayırması gerekiyor. Ama bu karpuz prensibi çok iyi işliyor. Ben bunu uygulattığım çok işletme var. Küçük işletme. Diyorlar ki aman Özlem Hanım bunu söylediğin rahatladık. Kendime maaş veriyorum. Düzenli gelirim var gibi oldu. Mis gibi. Gelirimi, maaşımı arttırmak için de şirketin gelirini arttırmaya çabalıyorum. Çünkü şirketin geliri artmadan sizin maaş nasıl artsın?
Şey de oluyor. Mesela bir yatırım yapmak istediğimizde, bir şey almak istediğimizde gelirimizi tam ne kadar olduğunu bilmediğimiz için mesela yüz bin lira kredi kullanmak istiyoruz. yüz bin lirayı biz ödemek için ödeyebilecek miyiz, ödeyemeyecek miyiz diye düşünüyoruz. Çünkü gelirimizi bilmiyoruz.
Evet.
Onun için de bizi tabii yatırım kısmında ya da bir şey alma kısmında, bu sizin piramitinizde olduğu gibi hedeflere ulaşmak kısmında zorluyor.
Evet. Yani diyelim ki sizin iş yeriniz var, yani bir karpuzunuz var ve siz maaşınızın ne olduğunu biliyorsunuz. Kendinize maaş veriyorsunuz. O zaman ne kadarlık kredi alabilirsiniz de bilirsiniz. Çünkü krediyi aldığınız zaman tabii vergi durumuna göre farklı kredi türleri olabilir ama geneli söylüyorum. Mesela diyelim ki bir ev alacaksınız. Kendi üzerinize alacaksınız ya da işte tapuyu yarı yarıya yapacaksınız eşinizle, bilmiyorum. Bunlar da yapılıyor biliyorsunuz. Şimdi diyelim ev aldınız. Aldığınız ev için siz borca girdiniz. O girdiğiniz borç aslında diyelim sizin bu şirket bir milyon lira yapıyor ayda, kar ediyor. Siz ise maaş olarak yüz bin lira alıyorsunuz. Hani farazi konuşuyorum. O yüz bin lira sizin geliriniz. Tamam mı? O yüz bin liranın maksimumu, maksimum yarısı gidebilir krediye. O da içinde ev kredisi varsa. Hadi yarısı diyelim, yüz altmış diyelim. Çünkü fazla kredi kambur eder insanı biliyorsunuz. Ne kambur eder? Nakit kambur eder. Nakit akışı olmaz. Nefes alamazsınız. Çok önemli bir şeydir nakit akışının akması, nefes almak küçük işletmeler içinde, aile içinde. O yüzden nefesine uygun borç almak çok önemlidir. Sizin alacağınız borç da şirketin bütün büyük bir milyonu değil, sizin aldığınız maaşa oranlı olmalıdır.
Anladım.
O zaman hayat kolaylaşıyor Ali Bey yani.
Son bir...
Bu maaş olduğu zaman her şey kolaylaşıyor, hesap da kolaylaşıyor.
Ben bunlara daha çok dikkat edeceğim hocam. Artık her şeyi yazacağım.
Daha çok dikkat yok. Şimdi ben videodan sonra söz alacağım. Yazılı yazılı. <laughs> Eşinize de selam olsun buradan.